Herkese merhaba. Ben Mert Bakırlıoğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Zeytinciliği geçimimiz için ticari olarak da yapabiliriz ya da ihtiyaçlarımızı karşılamak için de yapabiliriz. Ama her halükarda zeytin hastalık ve zararları hakkında bilgi edinmeliyiz. Tabii ki de bunlar ile nasıl mücadele etmemiz gerektiğini de bilmeliyiz. Daha önce halkalı leke ile ilgili bir video paylaşmıştım. Bu videoya kartlardan ulaşabilirsiniz. Bugün ise pamuklu biti zamanı yaklaştığı için zeytin pamuklu biti ve mücadelesi hakkında bilgi vereceğim. Zamanı geldikçe diğer hastalık ve zararlar hakkında da paylaşımlar yapacağım. Zeytincilik ve tarım ile ilgili daha sonra yapacağım paylaşımlardan haber almak için kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Pamuklu bitlerin erginleri kışı ağaçların üzerinde, kabuk altlarında ve çatlaklarda geçirirler. Şu anda havaların düzelmesiyle, yani baharın gelmesiyle aktif hale gelirler ve yumurtalarını bırakmaya başlarlar. Yavrular ile erginler bir arada olabilir. Nimfler erginlere çok benzerler. Yetişkin böceklerin olgunlaşmamış hali diyebiliriz. Peki pamuklu bit nasıl zarar verir? Nimfler tomurcuklarda emgi yaparak çiçeklerin dökülmesine neden olurlar. Bizim ballı dediğimiz fumajin denilen yapışkan bir sıvı salgılarlar. Somakların etrafında bu yapışkan sıvı ile iplikçikler yaparlar. Bu iplikçikler ile pamucak dediğimiz beyaz pamuk yapısını oluştururlar. Pamucağı oluşturmadan önce bile ağaç altından geçerken üzerimize bu yapışkan sıvı akabilir. Eğer sürgünü elinize alıp üflerseniz pamucak uçacaktır ve dikkatli baktığınızda pamuklu biti görebilirsiniz. Hava almayan yerlerde budama yapılmamış ağaçlarda daha yoğun görülebilirler. Bahçelerimizi kontrol ederek ilaçlama yapmalıyız. Pamuklu bit yoksa veya çok az ise ilaçlama yapmamalıyız. Bu sayede gereksiz kimyasal kullanmayarak doğaya ve kesemize daha az zarar vermiş oluruz. İlaçlama zamanını ilçe tarım müdürlükleri muhtemelen ilan edecektir. En azından bizim burada Akhisar yani Manisa'da mesaj ile ilan verilmekte. İlan verilmeyen yerler var ise pamuklanmalar görüldükten sonra yoğunlaşması ile takribi 10 gün içerisinde ilaçlanmalıdır. Üstüne basa basa söylemek istiyorum, zararlı yoğun olmadıktan sonra yapacağı zarar çok azalacaktır. Boş yere ilaçlama yapmayalım. Pamuklu bit ilaçlaması yaptığımızda zeytin güvesi çiçek nesli ile de mücadele etmiş oluruz. Zeytin güvesi çiçek nesli fazla zarar vermediği için önemsenmeyen bir zararlıdır. Bunun içinde ayrıca bir ilaç karıştırmamıza gerek yoktur. İlaçlamayı ruhsatlı ilaçlar ile uygun dozda yapınız. Uygun dozlar ilaçların üzerinde yazmaktadır. Bu oranlara bakarak ilaçlama makinenizin depo hacmine göre basitçe hesaplayabilirsiniz. İlacı fazla koymanızın zarardan başka size bir yararı yoktur. Alacağınız ilacı bakanlığın bitki koruma ürünleri sayfasından bakarak karar verebilirsiniz. Bakanlığın linkini açıklamalara bırakırım.
Bundan sonraki zararlar için de ilaçlamalar yaptığımızda zararların ilaçlara bağışıklık kazanmaması için sürekli aynı etken maddeli ilaç kullanılmamalıdır. Etken madde belirlenirken daha sonra atacağımız ilaçlar da göz önünde bulundurulmalıdır. Örnek verecek olursak pamuklu bitte dimetoat, sülfitrin ve lambda klorotrin etken maddeli ilaçlar kullanılabilir. Bu ilaçlamada dimetoat kullanıp, zeytin güvesinde deltametrin kullanıp, kabuklu bitte sülfitrin etken maddeli bir ilaç kullanabiliriz. Bu sayede arka arkaya aynı ilaçları atmamış oluruz. Böyle bir program yapılabilir. İyi tarım yapan arkadaşlar zaten ilaçları deftere yazdıracakları için reçeteyi yazacak ziraat mühendisi arkadaş etken maddeyi reçeteye yazacaktır. Siz de o reçete ile zirai ilaç bayisinden ilacınızı alabilirsiniz. Daha önce alıp kullanıp yarım kalmış veya hiç açılmamış ilaçlar da olabilir. O ilaçların etiketlerini okuyunuz ve doğru ilacı kullandığınızdan emin olunuz. Her zaman tedbirli olmakta fayda vardır. Zehir diye yanlışlıkla orman kurutan atanları biliyoruz. İlaçlama çiçekler açmadan önce kesinlikle bırakılmalıdır. Çiçekler açtıktan sonra faydadan çok zarar verebiliriz. Attığımız su çiçeklerde mercek görevi göreceği için çiçeklerin yanmasına yol açacaktır. Zeytinin en büyük zararlısı zeytin güvesinin meyve neslidir. Bir sonraki ilaçlamamız zeytin güvesi için yapılacaktır. Bununla da ilgili bir paylaşım yapacağım. Bakımdan hasada kadar videolarımı seyretmek için takipte kalın, hoşça kalın.